Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. İbrahim Tatlıses sahnede gözyaşlarına hakim olamadı. iki bin on birinci yılında uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle sahnelerden uzak kalan İbrahim Tatlıses, on iki yıl aradan sonra ilk kez konserini Eylül ayında iki bin yirmi birinci yılda vermişti. Hayranlarıyla buluşmaya devam eden yetmiş yaşındaki sanatçı kendisini dinlemeye gelenlere duygulandıran bir anını paylaştı. İbrahim Tatlıses önceki akşam Güney Restoranı'nda sahne aldı. Ünlü türkücü karşısında İranlı hayranları görünce gözyaşlarını tutamadı. Anılarım canlandı diyen sanatçı bir de anısını anlattı. İmparator lakaplı şarkıcı, İstanbul'a ilk geldiğimde adamın birinin düğününe gittim. Sonra onun oğlunun sünnetine gittim. O da büyüdü, onun düğününe, sonra onun oğlunun sünnetine gittim dedi. iki bin on dokuzuncu yılında kaybettiği annesi Leyla Tatlı'ya olan sevgisini her fırsatta dile getiren Tatlıses, düşünün benim annem torununun torununu gördü diyerek bir kez daha gözyaşlarını tutamadı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.